Hepinize selam arkadaşlar. Benim arabalarımı tanıştırayım, arabalarımı konuşturayım. Çünkü arabalarımı sizle konuşturmak istiyorum.
Ve videomuza like atın.
Evet, 100.000 like istiyoruz. Bir de videoma like atın.
Like tabii ki de. Arabalarımıza gösterelim, oyuna başlayalım.
Evet, hadi hadi bir seviyeye geçelim. <laughs> Ama yarış yapmaya çalışacağım. Dur bekle. Dur yarış yapalım yarış. Dur 1 2 3 başla. 1 2 3 başla. Baba bir yarış yapalım mı buradan şimdi? Hop hop. Abi araba düşmüş. Şunu alayım buraya koyayım.
Evet, bak böyle atalım mı göstereyim.
Ben şu arabalarımı böyle dizeyim. Baba arabayı sen koy baba.
Tamam babacığım, hadi atın bakayım. Bu hangisi? İtfaiye mi?
Yok baba, o su tırı. Su taşıyor bize. Bir de para vermeye çalışıyor bize. Paramız da yükseliyor. Ay, bu yarış ne zaman bitecek? En güzel yarış havası dünyanın en güzel. Şöyle bir iki yapalım. Dur şu araba gitsin. Şunun kanatlarını açayım böyle uçsun gitsin. Ay gitsin beni yandan. Oh gitti. Son yandan.
Eymen.
Nasıl daha hızlı gidiyorsan böyle hadi. Ben 1 2 3 başla diyeceğim. Ya başka araba al gel. Al gel. Çabuk. Çabuk biraz daha hızlı. Daha hızlı yok. Hep olur. 1 2 3. Ama bir etmek yok. Hile oluyor yoksa.
Bir.
Ya çekil. En komik araba.
Kaymadım bile.
Huu. Bu abimin burnuna benzesin. Lütfen. Bebek Sınav. Baba bu sürünmüyor. Baba bunu koyup geleyim mi?
Hayır, benim
Ne bileyim ben.
Baba niye bak? Bitti.
Bitti. Kanalımıza abone olun.
Vallahi
Titine basmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Şimdi basayım.